Bu dönemde en çok merak edilen konulardan birisi doğurganlık ihtimalinin en yüksek olduğu günleri nasıl hesaplayabiliriz şeklinde oluyor. Sizlerin yumurtlama dönemini daha iyi anlayabilmeniz için adet döngüsünde neler yaşandığını iyi bilmeniz gerekir. Bu aralıklarla olan birlikteliklerde yumurta ve spermin karşılaşma şansı artar. Merhaba sevgili anne ve babalar, 2 haftalık gebelik videosuna hoş geldiniz. Bu gebelik eğitim video serisinde hem annelere hem de babalara hitap etmek istiyorum. Çünkü önceki gebelik eğitim video serisinde babalar biz de izliyoruz hocam diyerek kendilerini gösterdiler. O yüzden bu seride babaları da hiçbir zaman unutmayacağım. Bu hafta gebelik ha yaşandı ha yaşanmadı diyebiliriz. Çünkü geçen hafta zaten regil dönemindeydiniz. Ağrılar, sızlar yaşıyordunuz. Regil bitmesiyle ikinci hafta başladı. Yani rezervlerinizde olan yumurtalardan bir tanesi olgunlaşıp döllenmeyi bekleyecek. Bu dönemde en çok merak edilen konulardan birisi doğurganlık ihtimalinin en yüksek olduğu günleri nasıl hesaplayabiliriz şeklinde oluyor. Bu önemli sorunun ve birçok konunun yer alacağı eğitim videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sonrasında merak ettiklerinizi tek tek öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle bu hafta hafta gebelik eğitim video serimizi hazırlarken gebeliği daha farklı nasıl anlatabiliriz diye uğraştık. Eminim ki diğer videolarda sizlere farklı bakış açıları da sağlamıştık. O yüzden sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm videoları açıklama kısmına bırakıyorum. Onları da mutlaka izlemelisiniz. Bu tarz faydalı içeriklerin daha fazla ana sayfanızda yer alabilmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle ikinci haftada yaşanan yumurtlama olayını anlatmak istiyorum. Sonrasında doğurganlık hesaplamayı da ele alacağız. Herhangi bir sağlık probleminiz yoksa ergenlik döneminizden menopoz yaşayacağınız vakte kadar düzenli bir şekilde yumurtlama yaşamaya devam edeceksiniz. Yumurtlama dönemi yumurtanın içinde bulunduğu folikül verilen kesecikten fallop tüplerine bırakıldığı zaman dilimidir diyebiliriz. Bu durum çocuk sahibi olmak isteyen her kadın için önemli bir zaman dilimidir. Yumurtlama döneminde rahme açılan fallop tüplerinde bulunan yumurta erkek üreme hücresi olan spermle döllenir ve gebelik macerası başlar. Hamileliğin ilk zamanları olan bu süreçte kadın vücudu salgılanan hormonlar sebebiyle kendini gebeliğe hazırlar. Eğer gebelik oluşmazsa regil başlar ve bundan sonraki her ay yumurtlama dönemi tekrar oluşarak olası gebelik için uygun zemin hazırlanır. Sizlerin yumurtlama dönemini daha iyi anlayabilmeniz için adet döngüsünde neler yaşandığını iyi bilmeniz gerekir. Geçen haftaki videoda bu konuya değinmiştik. İzlemediyseniz sağ üstten çıkan bildiriden veyahut da açıklama kısmındaki linkten gidebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında bu hafta bilmenizde ve öğrenmenizde faydalı olacak videoları da paylaşmış olacağım. Daha bilinçli bir hamilelik yaşayabilmeniz için eğitim şart. Bu videodan sonra onları da mutlaka izlemelisiniz. Şimdi konumuza geri dönelim.
İlk önce ortalama değerler üzerinden gideceğim. Sonrasında da yumurtlama döneminizi bulabilmeniz için birkaç ipucu vermek istiyorum. Ortalama 28 günde bir regl döngüsü olduğunu varsayalım. İşte yumurtlama döneminiz bu adet döngüsünün tam ortasına denk geliyor. Bu dönemde olgunlaşan yumurtanız fallop tüplerine bırakılıyor. Yumurtaların olgunlaşması adet kanaması gördüğünüz ilk güne göre takip eden 6. günde başlayarak fallop tüplerine bırakılmanın gerçekleştiği 14. güne kadar devam eder. Her ay 3 ila 30 yumurta olgunlaşır ve içlerinden en olgun yumurta döllenmek üzere salınır. Literatürde yumurtlama dönemi yumurta foliküllerinin hormonlar tarafından uyarılmasıyla başlayan 6 ila 14. günleri kapsayan bir süreç olsa da gebelik için gerekli olan yumurtanın salınımı 24 saat sürer. Kadınlarda yumurtlama döneminde çoğunlukla tek bir yumurta fallop tüplerine salınsa da bazen 24 saat içerisinde birden fazla yumurta da salınabilir. Eğer yumurta ile spermin döllenmesi gerçekleşmezse yumurta yaklaşık 12 ila 24 saat kadar canlı kalabilir ama bu husus hamileliğin sadece belirtilen 24 saate oluşacağı anlamına gelmiyor. Erkek üreme hücresi sperm kadın vücudunda 4-5 güne kadar canlı kalabiliyor. Rakamsal açıdan baktığımızda yumurtlama gününden 5 gün önce girilen cinsel ilişki sonucunda bile sperm yumurtayı dölleyebilir. Bu bilgiyle yumurtlama dönemi haricinde hamile kalınır mı sorusuna cevaplamış olduk. Döllenme gerçekleşmezse yumurta 24 saat sonra vücut içinde çözünür ve ortalama 14 gün sonra oluşan adet kanaması sırasında rahim dokusu ile birlikte vücuttan atılır. Yumurtlama dönemi gebeliğin ikinci haftasına denk geldiği için bu konuya önem verdim açıkçası. Bir sonraki gebelikleriniz için bilgi sahibi olmuş oldunuz. Şimdi düzensiz regl yaşayanlar için yumurtlama dönemi belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu bilmelisiniz. Yumurtlama dönemi belirtileri her ay düzenli olarak hissedeceğiniz bir durum olmayabilir. Ama belirtilerin olmaması yumurtlama yaşamadığınız anlamına gelmiyor. Bu bahsedeceğim belirtileri bazı kadınlar daha fazla hissederken bazıları da hiç hissetmeyebilir. Bu gayet normal bir durumdur. Yumurtlama döneminde kadınlarda çoğunlukla karnın alt bölgesinde ağrı hissedilir. Yumurtanın olgunlaşması ve içinde bulunduğu folikül yüzeyinin gerilmesiyle oluşan bu ağrıya zaman zaman yumurtanın fallop tüplerine atılması sırasında oluşan yanma hissi de eşlik edebilir. Yumurtlama dönemini takip eden kadınların genellikle denediği bir diğer yöntem sabah uyanır uyanmaz hiç hareket etmeden vücut sıcaklığı ölçümüdür. Bazal vücut ısısı olarak adlandırılan ısı vücutta progesteron hormonunun etkisiyle bir miktar artar. Yumurtlamayı takip eden 24 saat boyunca normalde olduğuna yaklaşık yarım derece daha yüksektir. Ovülasyon dönemi belirtileri arasında yer alan diğer bir değişim de vajinal akıntıda görülen mukusumsu yapıdaki değişiklikler. Adet döngünüzün ortasına denk gelen yumurtlama döneminiz yaklaştıkça vajinal akıntınızın hacmi artar. Bu mukus yapı belirgin olarak kaygan, şeffaf ve uzayan bir halde olur. Vücudunuz gebelik için kendisini hazırladığı bu dönemde vajinal akıntınızdaki değişim sperm hücresinin rahme ulaşmasını kolaylaştırıcı etki gösterir.
Ayrıca sperm hücresinin kadın vücudunda daha uzun süre canlı kalmasına da yardımcı olur. Diğer yumurtlama dönemi belirtileri ise memelerde hassasiyet, cinsel istek artışı, karın bölgesinde şişlik, tat ve kokulara karşı hassasiyet, rahim ağzı açıklığında görülen artış şeklinde sıralayabiliriz. Yumurtlama döneminde yaşananları, gebelik için önemini ve bu ovülasyon döneminin belirtilerini aktardım. Bazılarınız gebelik için hangi günler ideal, doğurganlığın en çok olduğu günler hangileri diye sorabilir. Hemen onu da cevaplayalım. Yumurtlama 24 saat sürdüğü için gebe kalmak isteyenlerin adet döngülerini dikkatli bir şekilde takip etmeleri önem taşıyor. Her 28 günde bir düzenli olarak regl olan bir kadında yumurtlama adet döneminde görülen ilk kanamadan 14 gün sonra gerçekleşir. Gebe kalmak istiyorsanız adet kanamanızı takip eden 9. günden itibaren gün aşırı cinsel ilişkiyi tercih etmelisiniz. Bu aralıklarla olan birlikteliklerde yumurta ve spermin karşılaşma şansı artar. Kadın vücudunda 4-5 gün canlı kalabilen sperm hücresi yumurtlamanın gerçekleşeceği gün yumurtayı dölleyerek gebelik sağlayabilir. Ama bu hususta dikkat etmeniz ve takip etmeniz gereken başlıklardan biri regl döngünüzün kaç günde bir olduğudur. 21 ile 35 gün arasında olan adet kanamaları normaldir. Yumurtlama döneminde oluşan belirtiler bütün kadınlar tarafından her zaman aynı seviyede hissedilmediği için sonda saydığım belirtiler üzerinden tahminde bulunursanız yanılma ihtimaliniz olabilir. Fakat vücut ısınızı ve vajinal mukusu takip etmeniz yumurtlama döneminizi yani doğurganlık döneminizi belirlemeniz açısından önemlidir. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Yumurtlama zamanınızı takip etmek ve gebelik için ideal zamanı yakalayabilmeniz için başvuracağınız bir yöntem ise ovülasyon testidir. Yumurtlama gerçekleşmeden önceki 24 ila 36 saat içerisinde idrarınızda artan luteinizan hormonunun ölçümüyle yapılan test sayesinde doğurganlığınızın yüksek olduğu dönemi öğrenebilirsiniz. Değerli dostlar, ikinci haftayı da geride bıraktık. 42 hafta boyunca sizlerle beraber olacağız inşallah. Bu kanalda gebelikte ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Açıklama kısmında 2 haftalık gebelik döneminde yani gebeliğin başlangıcında bilmeniz ve öğrenmeniz gereken hususları anlattığım videoları paylaştım. Onları da izleyerek bilginize bilgi katıp bu heyecan dolu macerada gücünüzü arttırabilirsiniz. Hafta hafta gebelik kanalına destek olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten katıl üyesi olabilirsiniz. Bu tarz faydalı içeriklerin devamlılığını sağlayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. 3 haftalık gebelik döneminde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz. Ne demişler? Her iş nasibine, her nasip ise vaktine esirdir. Zaten vakit geldiğinde bu videolar senin karşına çıkacaktır.